Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Ploutos P P sekiz yüz modelini teknik açılımını, arazi test çalışmasını anlatacağım. Cihazımız beş antenlidir. sekiz programlı altın, gümüş, boşluk, su, elmas, bronz, bakır ve altın parçacıkları, nugget dediğimiz altın parçacıklarını buluyor. Derinlik tespitini alabiliyorsunuz kaç metrede olduğunu. Özellikle sondaj çalışmalarında, su sondaj çalışmalarında elli metre derinliğe iniyor. Ploutos P P sekiz yüz modeli dünyanın en iyi alan tarama cihazı olarak geçiyor. Normal Google'a girdiğiniz zaman, Google'da dünyanın en iyi alan tarama cihazı yazdığınız zaman direkt karşınızda bu model çıkacak. Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir üründür. Kasası yenilenmiştir. dokuz voltluk pille çalışır. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. Montajı basittir. Herkesin kullanabileceği bir modeldir. Türkçe kullanma kılavuzu detaylı bir şekilde mevcuttur. Şimdi altın konumunu aldık. Altın külersini şuradan alalım. Altın külersini aldık. Frekans destekli olduğu için sadece altın külersinde altını bulur. Altınımız orada. Antenlerimiz hiç açık değil. Uzaklaşalım. Tutma şekli de kullanımı, yani ne antenler yere bakacak ne de yukarı. Şu şekilde tuttuğumuz zaman dengeli bir şekilde normal taramasını yapar. Altın neredeyse onun yönünü verir. Geldik sağ tarafına. Sistem gene aynı. Şu şekilde tutuyoruz. Taramasını yapar. Bir daha tutalım. Yönünü verdi. Sol tarafa geldik. Sol tarafta da aynı. Yönünü verdi. Üzerine geldiği zaman da üç yüz altmış derece döner ve nokta atışı yapar. Bu ürünün yanında ikinci bir cihaz almanıza hiçbir şekilde gerek yok. Derinlik tespitini de alabiliyorsunuz. Kaç metrede olduğunu. Onu da şu şekilde anlatayım. Normal metaller için söylüyorum. Altın, gümüş gibi. Anteni hiç açmadığımız zaman derinlik maksimum iki metredir. Gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönüyor. Yavaş döndüğü zaman sağ anteni bir boğum ileri aldık. Derinlik oldu dört metre. dört metrede hızlı bir şekilde dönerse demek ki gömü dört metre. Dönmüyorsa kademe kademe her bir boğumu iki metreydi. En son boğum on metredir. Normal metaller için derinlik tespiti bu. Diğer metal dediğimiz hani boşluktu, sudu elli metreye kadar derine iniyor. Şimdi gümüş bölümüne gelelim. Silver, gümüş.
Bakın onun kilohertz'i daha farklı. Uzaklaşalım. Ters bir şekilde tutuyoruz. Tutma şekli aynı. Taramasını yapıyor. Yine yönünü verdi. Geldik sağ tarafa. Yine aynı şekilde tutuyoruz. Taramasını yapıyor. Yönünü aynı altının bulunduğu noktada. Zıt, tam tersi sol tarafa geldik. Yönünü kuvvetli bir şekilde oraya gösterdi. Üzerine geldiğimiz zaman da üç yüz altmış derece dönüyor. Bu şekilde. Şimdi bir de burada test amaçlı şey koymuşuz. Mineral kalibrasyon taşlarımız mevcut. Onu da şu şekilde tutayım. Gümüş bölümündeydi. Bakın tam normal tuttuğumuzda gümüş bölümünü gösteriyor. Ve üç yüz altmış derece dönüyor. Şimdi bu cihazın diğer teknik özelliklerini anlatayım. Hedef dedektör bünyesinde bu ürünü satın alabilirsiniz. Bu ürün e, sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açıktır. sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Cep numaramız da sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. WhatsApp'tan da e, takıldığınız bir şey olursa alo diyebilirsiniz, yazışabil-, yaz-, yazabilirsiniz. Bu ürünü kontrollü kargo. Kargocu getirir, kutunun içine bakarsınız. Türkçe kullanma kılavuzu içinde iki sene. Ayrıyeten de peşin fiyatına on iki ay taksitli alma imkanınız da mevcuttur. Önemli olan yeter ki bizi aramanız. Aradığınız zaman detaylı bir şekilde size teknik bilgilerini de aktarma imkanımız mevcuttur. Dünyanın en iyi alan tarama cihazı Ploutos P P sekiz yüz. İyi günler.